Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız annemizin size karşı olan tavırlarının değişmesi için, biraz daha iyi hale gelmesi için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın ve tabii ki telefonda bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsünün çıktısını alın. Bu kağıdı çantanızda taşıyın. Kısa bir süre içinde etkileri fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem başınıza gelecek olan kazaları def etmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.